Ters düz takla at, düşmanı hakla. Boş boş durma, videomu like'la. Merhaba arkadaşlar, oyun evrenine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kankamla yine Minecraft oynayacağım da. Ya ben video başlamış, yani video olmamış diye sandım, çıktım. O yüzden bir aksilik oldu. Aksilik oldu.
Aynen.
<laughs>
Minecraft oynayacağız yine. Minecraft derken yani herkes anlar crafting.
Unity, loading.
Altı bak kim buldum. Abimi.
<laughs> Eğer Efe bu videoyu izliyorsa Ege'nin dediğini anla. Ege'nin dediği.
Bak eşek. Aynı abim ha.
Abi seni de ver ha.
Tıpa tıpa abim. Tıpa tıpa abim bak benim üstüme geliyor.
Abin seni harbi vurur ha.
Tıpa tıpa abim aynı benim üstüme geliyor.
Dur dur, yanına geleyim.
Bak bu da Allah.
Lan domuza ağlas diyor.
Bak bu da ısıraç.
İneğe sıraç diyor.
Eşeğe.
Domuza ağlas diyor. Eşeğe Ege'nin abisi diyor.
Lan Miki.
Lan dur. Kal orada. Lan arkadaşlarınız şu an. Şöyle şöyle yapalım. Heh, geldi.
Geldi.
Giriyoruz. Bir dakika geçmiş.
Selam. Bak bak bak. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Ben Kebo Paşa.
Ben Kefo Paşa. Yo selamünaleyküm ben İnek Paşa. Efendim.
<laughs>
Efendim.
Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Oğlum Ege sıraç gelirse annesi izin vermiyordu ya videoya da.
Yok yok. Evet.
Tamam böyle konuşuruz. Böyle sessiz. Ama annesi izin vermiyor.
Selamünaleyküm. Ben İnek Paşa. Gel.
Oğlum sen, oğlum kal yerinde bir ya.
Ben senin yanına geliyorum ben.
Lan orada kal orada.
Lan bu arada doğmadık mı biz?
Helal biz dururuz. Dünyaya bağlanılamıyor.
Az önce olmuştu.
Dur bir tekrar deneyeyim. Arkadaşlar.
Ters düz dakika.
Lan dur oğlum, daha videoya devam ediyoruz ya.
Şaka şaka. Ters düz dakika. Düşman dakika. Boş boş durma.
Boş boş durma.
Videomu like'lama.
Kapı üstü durma.
Şaka şaka like'la. Arkadaşlar.
Lan ne kafama düşüyor ya.
<laughs> Arkadaşlar.
<laughs>
Bu arada Tuğla abone olun. Evinizi bulur. Gelip size döverim bunu.
Tamam geldim. Dur ben bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bu arada benim tüm videolarımın toplamı şey.
Yoksun. 600.
He 669 izlenme almışım.
Gel lan buraya.
Oğlum vurma vurma.
Ya.
Şaka. Tamam gel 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 gel. Gel bir köy bulak.
Köy nereden vardı? Herkes bir yere dağılsın, ben senin ışındayım.
Hı hı. Sen bana ışınlanırsın.
Senin isim ne? Oyun evreni.
He.
Oyun evreni senin ismin.
Hı.
Tamam. Herkes bir yere ayrılsın. Aman diyeyim peşimden gelme.
Oğlum Ege'nin de görüntüsünü göremiyorsunuz. Dur ben bir tane koyun öldüreceğim.
Arkadaşlar ama birazdan görebilirsiniz yani.
Ana suya attım koyunu.
Bravo, nasıl becerdin? Şimdi onu soruşturma yapacağız.
Öldü.
Aa, sığırcı buldum.
Dal aşağı.
Sığırcı, ağlası buldum. Sığırçlarım. Ne haber Ağlas? Oo, selamünaleyküm. Ben Domuz Paşa. Yakın alemi 30 yaşında. Lan.
Lan dondu tablet, öleceğim.
Dur, ne yaşıyorum? Dur, sen neredesin oğlum? Bende can kalmadı. Uf. Entity baba.
Sen misin lan?
Ben hemen
Arkadaşlar bu arada sıraç bulmuş bu entity. Tavuk öldüreceğim.
Oğlum dün söylemedim. Oo bak abim, bak bu da benim. Bak bu abim, bu da benim. Yavrusu.
<laughs> Eşek diyor kendine.
Kendim de şey. Ne fark?
Tavuk öldü mü? Lan öl ya, yeter.
Abi sen ne istiyorsun hayvanlardan ya?
Tavuk kaç canlı ya?
Tavuk canlı.
Oğlum yemek istiyorum, yemek. Mamak.
Benim ayağımda bir şey yazıyor.
Mamak mamak mamak. Nanak nanak nanak.
Tavuk kaç canlı karınca. Ayağımda karınca yazıyor. Ne alakası var?
Aa oğlum koyun burada. Koyunla domuz burada.
Lan köy. <laughs> Selamünaleyküm. Ağaçlar var. Ne yapayım ben daha senin yapacağın işe.
Öldü mü? Ölmüyor. Abi bu hayvanlar kaç canlı ya?
Hadi be. Arkadaşlar part 3 ay
Bu arada part 2.
küsmediğimiz gün part 3. Ben de osuruyorum part 4.
Sürtme oğlum <laughs> sandalyeyi sürtme mal.
Ben de osuruyorum part 1. Gün derken yani bir anlamda. Şaka yaptım arkadaşlar. Tur da bu arada kendisi osuruyor her gün olsa. Diyor ki ben futbol seviyorum.
Ya domuz öl artık. Oha çok bağırdın sanırım. Nerede lan domuz?
Domuz kaçtı.
Domuz ho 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 ho.
Aynı sensin ha domuz. Şaka şaka. Ahlas.
Haram haram haram.
Allah'ım.
Puh cehennem. O ses ne lan?
Yani Ahlas kendisini yiyor.
Puh cehennem, puh cehennem.
Cehennem. Ne diyorsun?
Onu biliyor musun?
Diyor. Allah diyor.
Tamam oğlum ben yemeğimi yiyorum.
Selamünaleyküm. Ben kendimin map'ine gidebiliyorum, seninkisine gidemiyorum. Sen benimkisine gidemiyorsun, sonra gidiyorsun. Bu ne iş?
Oğlum ben geliyorum.
Ne? Gelmiyorsun, sonra geliyorsun.
Valla benim tablette sıkıntı yok kanka. Arkadaşlar bu arada video like atıp abone olmayı unutmayın. Gel lan buraya koyun.
Ulan ben sıkıştım.
Arkadaşlar bu arada para için lütfen hadi.
Pala pala pala.
Allah rızası için. Koyun bir anda havaya uçtu.
Çöle geldim.
Hadi oğlum öl ya koyun. Geber.
Lan çöle geldim, ne iş?
Geber patates.
Aa kaplumbağa.
Aa, kaplumbağayı öldürme. Şey hani kaplumbağa kabuğu kafaya takılıyor ya, onu vermiyor.
Ne yapacağım ben?
Boşuna uğraşma, ben denemiştim.
Ben denemiştim, boşuna uğraş.
Ben başka bir şey yaptım.
Öl ver. Hiçbir şey vermiyor ha.
Hayvan ölmesin diye suya koydum.
Oğlum hiçbir şey vermiyor.
Tamam, hayvan ölmesin diye suya koydum.
Ha tamam. Ölmüyor ki.
Ölüyor.
Ha.
Çok garip ölüyor. Yine var. Hakkım var, geç. Senin evin su.
Geber lan.
Senin evin su. Senin evin su. Benim yengem gelin Ankara'da evi var. Burada evi var.
4 vuruşta şey ölüyor ha. Tavuk. Tuğrul'la yeni bilgiler.
Nerede köy buldum.
Ne?
Çünkü balkabağı olunca köy çok yakın oluyor.
He lan balkabağı, dur sana nasıl ışınlanacağım?
Ben seni ışınlarım köy bulsam.
Hayır oğlum ben senin yanına bir ışınlanayım.
Kanka ben seni ışınlayacağım, sen karışma. Ben köy bularsam ışınlayacağım.
Oğlum bizim yatağa ihtiyacımız var.
Ben sabah yapacağım ben. Dur yapayım hatta.
Anam.
Sabah yapayım.
Hayır oğlum. Ha teleport.
Oğlum ilk günde...
Dur dur yapma. Ben odun kıracağım.
Tamam oğlum, ne ya? Ne alaka şimdi?
Tamam. Şimdi beni teleport et.
Yemek yapabiliyorsun.
Et. Et et.
Kanka ben seni ışınlatacağım ha burada.
Hayır oğlum şimdi neyse tamam. Ben de o sırada bir koyun bulmam lazım çünkü yatağa ihtiyacımız var.
Yatağa aldım.
Tuğrul'la yeni bilgiler.
Var ilk defa dın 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 ilk defa doğru konuştum.
Yatak lazım. <laughs>
Arkadaşlar bakmayın, o manyaklık konuşuyor. Siz ona çekmeyin. Allah rızası için bak halen daha şarkı söylüyor. Selamünaleyküm OyunEvreni. Benim adım Oyun Evreni.
Kebap aşağı. <laughs> Tamam.
Hayır, Oyun Evreni.
Abi 20 saat.
Arkadaşlar Tuğrul şarkı çıkarttı. Selamünaleyküm, ben Oyun Evreni.
<laughs> Abi 20 saattir hiç köy bir şey bulamadım.
Ben ev yapacağım kendime.
Yapma yapma.
Ya yapacağım, sen de geleceksin, beraber yaşayacağız. Köy bulamazsak.
Oğlum benimki gibi mi yapacaksın benim?
Ne yapamaz mıyım? O da mı zor?
Benim gibi evi hayatta kalmada yapamazsın ha.
Ben yaratıcıda yapacağım belki.
Hayır oğlum yaratıcı eğlencesi kaçıyor yaratıcı modda.
Ama nasıl kaçıyor? Daha kolay, daha komik oluyor. Şey evden yaparken düşüyorsun, ters takla atıyorsun çünkü.
Hayır oğlum.
Tamam daha güzel.
Hayır oğlum hayatta
Sen kendin nasıl yapıyorsan yap, ben kendim öyle yapacağım.
Tamam. Abi 20 saat hiçbir şey bulamadım ya.
Ben de karşıya geçebilsem aynı kaplumbağa oldu.
Abi hiçbir şeyim yok. Kanka hiçbir şeyim yok ne? Hiçbir şeyim yok mu da? Ay koyun.
Sen ne diyorsun?
Abi hiçbir şeyim yok.
Lan ne diyorsun? Hangi dil konuşuyorum ben ya?
Gel lan buraya. Şerefsiz koyun.
Sen neredesin?
Aa 2 tane koyun.
Dın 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 dın.
Ben yatak yapabilirim.
Lan ne oluyor oğlum?
Ana ama benim çalışım.
Dur seni ışınlayayım mı?
Yok yok etme oğlum şimdi. Şimdi etme.
Tamam. Çünkü köy buldum. Ha hemen kanıyor. Erol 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 Erol.
Error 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 error.
Hayır öyle değil. Erol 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 Erol. Ne ne ne.
Öl ya.
Öldü çok şükür.
Bir şey desem mi ya?
Ne?
Bir şey desem mi? Aa burada Sıraç'ın ağlas var.
Hayır. Hani?
Ağlas oldu.
İnek. <laughs>
Sıraç'ta iki tane. Lan boğmuş lan boğmuş kavga ediyor.
Hani? Orada değerli bir şey olabilir ha.
Hiçbir şey yok belki.
Çünkü bu Ege vallahi orada değerli bir şey olabilir. Mesela hazine haritaları var ya batık gemilerde.
Biliyorum. He anlamadım onu.
İşte onlardan hazine haritalarından onun şeyleri.
Dur bilmiyorum sanki.
Ya bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Ya.
Şu sen biraz daha böyle yapacaksan git.
<laughs>
Sesin değişiyor, kendin değişiyor. Ben bir tane köy bulsam ne olacak oğlum ya?
Hadi oğlum ya köy lazım bize.
Yemin et. Köyü taşıyacağız.
Yemin ederim.
Köyü taşıyacağız.
Ah kahverengi.
Köy. Bu sefer gerçek köy. Köy.
Yalan
Oğlum abimi göremedim la.
Hani lan köy?
Abim yok.
Köy yani hani köy hani.
Abim yok, abim yok.
Oğlum hani köy?
Lan da abim yok.
Abi yok.
Abi sana.
Oğlum eşek nadir çıkar ha.
Yemin et.
Yemin ederim.
Aa buldum ki.
Hani?
Ne haber abi? Bak bir de ot diyor.
At o at at.
Bir şey olmaz abim işte. Aynısı. Abim ot diyor. Elma yemiyor. Çünkü sağlıklı beslenmiyor.
Ga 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 ga. O zaman nasıl? Neyse. Biz daha çok konuşmaya
Sen konuşacaksan dil onu.
10 dakika 10 dakika geçmiş ya Ege.
Tamam çok değil.
Hayır oğlum ne ara geçti onu diyoruz.
Hani bir şey bilmiyorum.
Zıpır zıpır zattır zıpır. Tattiri dat tat tatti. Az önce suya balıklama daldım.
Bravo.
Suya balıklama dalan Tuğrul.
O sırada köpek balığı gelip türlü ham yapan.
Am yam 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 yam.
Ha, çok güzelmiş biraz daha iyi.
Aa. Pembiş boya yapabiliyorum.
Bam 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 bam.
Ama ben pembiş istemiyorum. Pembiş sevmiyorum.
Ben şimdi
Pembiş pembiş.
bir vicdanlı adam olduğum için kendime eşya yapacağım. Tabii kendi sayemde.
Canım sayemde. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Oğlum doğru dürüst konuş ha, videodayız. Doğru dürüst konuş diyor.
Şaka yapıyorsun ya.
Ya oğlum doğru dürüst konuş ya, yoksa kapatırım.
Doğru dürüst konuşuyorum.
Valla kapatırım abi.
Lan doğru dürüst konuşuyorum ya.
Aa oğlum köy yeri çıktı.
Ben de konuşmayı unuttum.
Dümdüz aa arı.
Tüy kovanlarını kır.
Niye?
Kır.
Niye? Aa Efe lan Ege senin dediğine göre bir şey buldum.
Kırıyorlar sana bal verirler.
At.
Tüy kovanlarını kırsan sana bal verirlerdi.
Hayır ha yalan atma biliyorum ha.
Ne?
Ben şey biliyorum ha bana saldırılarını.
Al sesi geliyor.
Lan yine at ya.
La abi ne yaşıyorsun? Benim abim. Ne yaşıyorsun?
<laughs>
Ya ben
Efe bu arada bu videoyu izliyorsan eve gidince Ege'yi vurabilirsin.
Vurmak değil, beni kese olsun.
<laughs> Oğlum videoyu Efe de izliyor ha.
Bir şey değil mi gerçekten? Yemin et.
Yemin ederim.
Şaka yapıyorsun Osman.
Şaka yapmıyorum.
Aynen ben de Osman derim.
Ege sanırım Efe seni çocuk esirgeme kurumuna verecek ha.
Nah verir.
<laughs>
Bu da abimden bana güzel bir haber yok. Anladı, hani anladı.
Hani anladınız ya? Clash Royale adı?
Biz aynı yerde miyiz?
Dur. Clash Royale.
Biz aynı yerde miyiz? İlk arı kovanı buldum.
Nasıl? Hani? Hani nerede? Yok, orada benim olduğum yer değildir. Koyun.
Aynı yerde
Lan koyuna kim diyordun sen?
Koyun sensin. Çünkü aynı sen, koyun gibi tatlısın. Çünkü zencisin yani.
Hayır oğlum beyaz. Aa ben bembeyazmışım. Yani anladınız mı? Beyaz koyun.
Hani anladınız mı? Su love.
Clutch.
Hani anladınız mı? Su love.
<laughs>
Neyse.
Aa gördü, obsidyen olabilir ha. Obsidyen.
Oğlum sen de bir şey söyleyeceksen söyle ya.
Obsidyen omnium. Oğlum bir gram 20 saattir köy bulamadık ya.
Ben sanki buldum. Ben bu tavuk koymamışım daha az önce. Oh yemek.
Ege bunu biraz daha kolay Ege. Kolay oynat ha.
Ben bir köpeğim. Köpekleri çok severim.
Çok çabuk.
Sabah akşam o seveyim.
Akşam hep. Aa oğlum Ege yine eşek çıktı ya bana kanka.
Ya abi yeter çıkma lan karşımıza.
O arkadaşlar bu arada önceki videom vardı ya. Son saniye neden vuruyorsun?
Şuradan almışsın ya.
Orada tableti bir anda kırdığım gibi. Ağacın altı yok.
Kırdın mı? Olamaz mı?
Bak.
Olamaz mı?
Havadaki ağaç.
Olamaz mı?
Oğlum ama vallahi yok.
Olamaz mı?
Olamaz.
Olamaz.
Olamaz ulan.
Yemin. Yok var.
Yok.
Oluyor. Oluyor bu arada.
Aa oğlum ben yine arı kovanı buldum. Senin olduğun yerde.
La obsidiyen.
Oğlum kanka senin olduğun yerdeki arı kovanı buldum ha sanırım.
Dur oradan dümdüz git. Dümdüz git.
Bak bu şöyle mi? Şöyle gidiyorum. Dünyayı mı turladık oğlum biz? Deniz çıktı.
Lan manyak dur, dur. Hiçbir yere gitme. Ben seni kendime ışınlayacağım.
Oğlum. Işınla. Işınla.
Kime?
Oyun evreni.
Oyun evrene.
Neredesin? <laughs> Korktum pardon oğlum, korktum vurdum.
Ben senin yanına ışınlandım.
Oğlum gel birlikte bari dolanak.
Lan sen benim buraya gelmişsin.
Ha?
Sen benim buraya gelmişsin.
Sen orada mıydın? Oralarda mıydın?
Gel tekneye gidelim.
Sen nerede tekne yaptın ya Rabbim ya Resulallah.
Ben kazma da yaptım.
Kulüp.
Su sesi. Dalıcılop, dalıcılop. Su sesi. Sen bin.
Tekneye bin. Bin. Bak gidelim ha. Bindin mi?
Oğlum.
Bindin mi?
Su bindim. Su sesi. Ben etrafta <laughs> su sesi.
Sen şarkı söyle.
Tıkıcılop, tıkıcılop. Su sesi. <laughs> Oğlum ben köy falan bulunca sana söylerim.
Su sesi.
Tıkıcılop, tıkıcılop. Du da di di drop.
Yo pocip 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 pocip.
Drop. <laughs> Tamam oğlum hadi bir karaya falan geç.
Pocip. Ya oğlum gidiyoruz ya buradan da geliyoruz işte. Pocip pocip.
Nasıl buradan köy görebiliyoruz?
Şu seni git başka bir yere götüreceğim.
Hayır hayır hayır, atlarım valla.
Sabah yaptık sabah.
Sabah da mıyız kanka?
Saati 4 trilyon 900 9000 olarak yaptım. Ne inşallah. Oğlum ne inşallah da geldi, sıraç da geldi.
Tıkıcılop, tıkıcılop.
Videodayız.
Su sesi. Tıkıcılop, tıkıcılop.